Herkese merhaba arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ebrar bugün anaokulunda yaptığı çalışmaları bize gösterecek. Hazır mısın?
Evet.
Aç bakalım.
Bakın çantama yeni ev tabi.
Döndür bakalım, göster kameraya.
Bakın burada da zaten yazıyor. Frozen.
Evet. <laughs> Hadi aç bakalım çantanı.
Artık ben okula gidiyorum, o yüzden okuyabiliyorum.
Ebrar artık ana sınıfına gidiyor ve her gün boyama gibi böyle oyun hamuru gibi etkinlikler yapıyorlar, değil mi?
Evet. Çıkarıyorum. Bakın benim kocaman bir dosyam var. Koca dosya. Bakın böyle bir
Hadi gösterelim.
bakın. Böyle bir boyama yaptık bakın.
Şuraya koy anneciğim. Yıldızları boyamışlar arkadaşlar.
Ama çok fazla olduğu için.
Bunların hepsini hafta sonu tamamlayacağız, değil mi kızım?
Evet.
Hafta sonu bitireceğiz böyle yıldızlar.
Evet.
Hadi diğerlerine geçelim.
Bakın şimdi.
Burada da öğretmeni demiş ki noktayı e, bu nokta ile neler yapabilirsin? Ebrar ne yapmış arkadaşlar? Güneş yapmış. Çok mantıklı.
Çiçek yapmadım.
<laughs> Çiçek ve güneş yapmış.
Bulut.
Çok mantıklı.
Bir de bulut.
Bulut yapmış. Çok güzel olmuş kızım. Eline sağlık. Göktuğ abla burada bize yaptığı çalışmaları gösteriyor. Bu boş arkadaşlar, çünkü buna okulda oyun hamuru koymuşlar böyle üstüne göz, ağız, değil mi kızım?
Evet ama ben
Hamur hamurları okulda bıraktıkları için bu boş kalmış. Biz de bunu boyarız o zaman hafta sonu, değil mi?
bakın.
Orada hamur kalmış.
Hayır. O da hamurla bunu zaten yaptık.
Olsun.
Biz bunu boyayacağız ama neden ama boyayamayız. Bakın.
<laughs> Tamam, onu da koy kenara bebeğim.
Zaten. Ve
Bu da çok güzel.
çocuklar bakın böyle yine bir tane yüz ifadesi yap.
Ver bakayım. Öğretmeni onlara mutlu adamı.
Bakın.
Dur bir dakika kızım.
De
Üzgün adamı. Şaşkın kızı ve kızgın adamı çizmelerini istemiş.
bakın. Bakın.
Ebrar çok güzel çizmiş bunu. Ben çok beğendim.
Bakın çocuklar şimdi bak. De diyor ki öğretmen diyor ki bu çocuk, bu erkek çocuğunu mesela mutlu yapacaksınız. Bu da mutlu yazı. Hmm, ifadelerin hepsi bitince saçlarınızı bu saçlarını boyayabilirsiniz dedi. Ben de böyle boyadım saçlarını.
Çok güzel boyamışsın. Eline sağlık anneciğim. Hadi bakalım bu neymiş? Göktuğ da dolaşıyor.
Bu da bu da seni en mutlu eden şey kağıdı.
Bakayım. Seni diyor en çok mutlu eden şeyi çizer misin diyor. Ebrar kimi çizdin?
Size bir şey söyleyeyim mi? Bakın bunun, bu bir tane çiçek, bunlar çimenler, bunlar bulutlar, bunlar bu benim arkadaşım, bu da benim.
Ebrar arkadaşıyla kendini çizmişti. Ee, bunu çizerken en mutlu olduğu an oymuş çünkü, değil mi kızım?
Evet. Benim bir tane arkadaşımın olmasını istiyorum. Ben çıkartayım mı?
Evet, hadi bakalım.
Çünkü ben okuldan geçiyorum bunları. Değil mi? Hı. Alamadım.
Bunlar da mısır taneleri. Ne demiş? Şaşkın yüz ifadeli mısır tanelerini çizin demiş. Ebrar hepsini çizmiş.
Sarısını sarı yap.
Evet, sarıya boyamış hepsini. Bu neymiş? Bunda mutlu mu? Mutlu olan balıkları kırmızıya boyayın demiş.
Evet. Bir. Ne, ne diyor biliyor musun?
Ebrar mutluları bulmuş ve kırmızıya boyamış.
Ne diyor biliyor musun? Ne lazım ne? Bu bu. Mutlu olan balıkları kırmızıya boya.
Evet anneciğim.
Bakın burada da benim.
Bunlar da okulun ilk günleri, sıkılmasınlar diye götürdükleri çizimler.
Evet. Evet.
Çok güzel boyamış.
Barbie resim. Barbie resimleri.
Baksanıza arkadaşlar. Ayıcık vardı bir tane anneciğim öğretmenin çizdirdiği.
Ve de bir de şey. Resim vardı değil mi?
Evet.
Resimcik vardı. Ayıcığı merak ediyor musunuz?
Ben çok merak ediyorum çünkü çok güzel boyamış.
Dadadam.
Baksanıza arkadaşlar. Ben çok sevdim ayıcığı. Çok güzel boyamışsın kızım. Ellerine sağlık.
Çok güzel olmuş.
Hadi diğerlerini de gösterelim.
Sonra da geri koyalım.
Evet. Aa, ne oldu? <laughs>
Bakın.
Bunu da boyamış. Bu da çok güzel olmuş kızım. Ellerine sağlık.
Bakın arkadaşlar biliyor musunuz? Benim bir rengarenk hastalığım var ya, değil mi?
Evet, her şeyi rengarenk yapmayı çok seviyor.
Bakın bu da yeni çıkan Toy Box oyuncağının şeyi. Tamam.
Diğerleri senin rastgele yaptıkların sanırım, değil mi? Daha kaldı mı?
Aa, hayır bir tane de var.
Aa, göster bakalım.
Resim var. Resim yaptığımız şey var.
Göster bakalım. Aa, evet, Ebrar bunu çizmişti. Altta çiçekler, mavi olan insan değil mi?
Evet.
Şu da güneş arkadaşlar.
Çocuk çocuk çocuk. Bakın.
Çocuk, çiçekler ve güneş çizmiş Ebrar.
Çimen çimen var. Çimen de var.
Bence gayet başarılı.
Ayakkabısı da var. Ayakkabısı da var. Çimen de var.
Evet.
Güneş de var.
Göstereceklerimiz şimdilik bu kadar. Ebrar daha çok yaptığı zaman yine göstereceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Yeni bir video, yeni bir video görüşmeyi, abone olmayı, kanalımı, kanalımıza yumur atmayı. Ay.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın demek istedi Ebrar.
<laughs> Yumur dedim, yumur. Anne yumur dedim.
<laughs> Hadi bay bay.
Yumurta mı ya?